Sen de.
Herkese merhabalar. Ee, Ben fizyoterapist Batuhan Akbelen. Ee, Biliyorsunuz bu korona dönemiyle birlikte biz de bir mobilite, e, her sabah mobilite seansları yapıyoruz. Ee, Herkese açık seanslar. Fakat bazen her canlı yayının başında zaten bunu açıklıyoruz. Fakat bazen de yine sorular geliyor. Hani mobilite nedir, nasıl yapılmalıdır, ne kadar süre yapılmalıdır, işte hazırda bir antrenman programım var, yine mobilite yapmalı mıyım gibi sorular tekrardan geliyor. Bizim de mobilite ile alakalı herhangi bir kayıtlı videomuz olmadığı için böyle bir video çekme kararı aldık sizin için. Kendimce, kendimce bazı sorular aldım burada. Size bunları açıklamaya çalışacağım olduğunca kısaca. Mobilite nedir? Esneklik nedir? Bunların arasında bazen kargaşa oluyor bu anlamlar arasında. İlk mobilite ile başlayayım. Mobilite kabaca eklemlerin sahip olduğu hareket kabiliyetidir. Esneklik de daha çok kasların fleksibilitesi dediğimiz kasların uzayıp kısılabilme kabiliyetidir. Yani aslında size şunu söyleyebilirim. Mobilite büyüktür fleksibilite, esneklik. Yani esneklik de mobilitenin içinde yer alan bir kavram. Çünkü kasların esnekliği de eklemlerin hareketliliğini etkileyeceğinden dolayı e, hepsini kapsıyor mobilite. E, ne zaman yapılmalıdır diye bir soru var. Ne zaman yapılmalıdır'a gelirsek e, antrenmandan önce ısınmak için, antrenmandan sonra soğuma fazına hazırlık için, antrenman yok, recovery gündesiniz, mobilite çalışmanız gerekiyor. Yine aynı şekilde recovery günlerinde. Yani hem antrenmandan sonra hem antrenmandan önce hem de antrenman olmayan recovery günlerinde iç rahatlığıyla yapabilirsiniz. Ee, ne kadar süre yapılmalıdır? Şimdi literatürde yirmi otuz dakika gibi herhangi bir tanım verilmiyor bunun için. E, fakat genellikle tavsiye edilen her eklem başına genellikle bir iki egzersiz e, yeterli kabul ediliyor. E, kimler yapmalıdır sorusuna gelirsek de aslında herhangi bir patolojisi olmayan herkes iç rahatlığıyla yapabilir. Aslında patolojisi olanlar da yapıyor. Fakat bunu fizyoterapisti işte bazı açıları, bazı hareketleri kısıtlayarak veriyor. Yani ona özel bir mobilite programı oluyor. O yüzden patolojisi olanlar da yapabilir. Ama e, mesela bizim yaptığımız her sabahki e, mobilite seanslarını patolojisi olan bir kişinin e, yapmaması gerekiyor. Onun fizyoterapistine özel mobilite programı çıkarıp o şekilde devam etmesi gerekiyor. E, hazırda olan bir antrenman programım var. Ben yine de mobilite yapmalı mıyım? İşte antrenman öncesi streçlerimi yapıyorum. Bir daha yapıyorum bunu. Antrenman önce esnemelerimi yapıyorum, ısınıyorum. Antrenmandan sonra da yapıyorum. Benim yine de mobilite yapmam bana ekstra yorgunluk, ekstra iş yükü katar mı diye sorular geliyor. Aslında mobilite yapılabilir çünkü iş yükü az olan bir egzersiz çeşidi ve aslında yapılmalıdır da. Çünkü e, stabilite ve kuvvetten önce mobilite geliyor. Yani sizin e, bir eklemde, bir bölgede kuvvet gösterebilmeniz için oranın yeteri kadar hareketliliğe sahip olması gerekiyor. Yani sizin ekstra zaman ayırıp yaptığınız mobilite egzersizleri performansınızla doğru orantılı etkiliyor. O yüzden iş yükü de az olduğu için e, antrenman önce ısınmak için, antrenmandan sonra soğuma fazında, recovery günlerinde de ekstra eklem hareket kabiliyetini korumak veya arttırmak için kullanmalısınız. Çünkü bu sizin performansınıza olumlu yönde etki yapacaktır.
E, ben elimden geldiğince soruları cevapladım. E, sizden gelen sorular genel olarak buydu. Herkese iyi günler.